Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber evde kendi çökeleğimizi kolaylıkla nasıl hazırlayabiliriz, onunla alakalı tüm püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Ve tarifimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle tenceremizde şu anda dört beş litre kadar günlük taze sütümüz var. Ee, taze sütü alalı bir iki gün oldu. Çocuklar e, içerken tadını beğenmediler, içmek istemediler. Biz de devamlı aldığımız yerden alma işlemine devam edeceğiz. Sütçümüzü değiştirmiştik ama vazgeçtik artık. Çünkü çocuklar alıştıkları sütün dışına çıkmak istemediler. Dediğim gibi taze süt olduğu için içine üç yemek kaşığı kadar yoğurt ilavesi yaptım. Ama siz evde yoğurdunuz yoksa bir yemek kaşığı elma sirkesi ilavesiyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Yoğurdumuzu ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla bir güzel çırpıp sütün her yerine değmesini sağlıyoruz yoğurdumuzun. Ardından ocağa alacağız ve kaynama aşamasına gelene kadar pişmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi sütümüz ısınmaya başlayınca hafiften kendini belli etmeye başladı. Çökelek çökelek olmaya başladı arkadaşlar. Ve sütümüz daha fazla ısındıkça daha belirgin hale alacaktır çökeleklerimiz. Ve sütümüzün hepsini de çökelek olarak değerlendirmiş olacağız. Sadece suyu ayrılmış olacak çökeleklerden. Dediğim gibi kaynatmayacağız arkadaşlar. Kaynama aşamasına gelene kadar e, durduracağız. Eğer fokur fokur kaynatırsak e, hazırlayacağımız çökeleğimiz böyle e, tatsız, böyle ağzınıza aldığınız zaman e, lastiksi bir tat olacaktır ve lezzetsiz olacaktır. Onun için fokurdatarak kaynatmayalım arkadaşlar. Sadece e, kaynama aşamasına gelinceye kadar parmağımızı değdirdiğimizde parmağımızı yakacak kadar sıcaklığa gelince ocağımızın altını kapayıp soğumaya bırakacağız. Soğumaya bırakırken zaten kendi içinde iyice bir pişmiş olacaktır. Ve gördüğünüz gibi suyu sararmaya başladı. Çökeleklerimiz belirginleşmeye başladı iyice. Toplamda aşağı yukarı beş dakika oldu ocağa alalı. Ve hemen kendini belli etmeye başladı çökeleklerimiz. Gördüğünüz gibi suyu da sarımsı bir renk aldı. Gördüğünüz gibi fokurdama aşamasına geldi. Ocağımızın altını kapadık. İyice suyu belirginleşmeye başladı. Ve soğudu şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu iyice kendinden ayrıldı. Suyun rengi yeşile döndü. Dediğim gibi soğuma aşamasında da kendi içinde kendini pişirdi zaten.
Ve şöyle leğenimin üstüne bir süzgü geçirdim. Süzgünün içine siz isterseniz tülbent kullanabilirsiniz. Ben böyle şeyler için kendim için şöyle perdeden e, süzgü diktim. Ama sizde süzgü yoksa bir temiz tülbent yardımı da alabilirsiniz. Ve soğuyan çökeleğimizi tülbentimize dökelim. Gördüğünüz gibi boncuk boncuk arkadaşlar, çok güzel. Tam kıvamında oldu. Şöyle tülbentimizi çektirelim. Şu anda leğene fazla su geldiği için onu dökeceğim. Fazla suyunu döktüm daha rahat süzülmesi için. Ve şöyle silkeleyerek bütün çökeleğin bir yere birleşmesini sağlıyorum. Ve elimle hafiften bastırarak suyunun bir kısmını elim yardımı ile süzüyorum. Zaten çökeleğimiz çok güzel piştiği için kendi suyunu hemen otomatikman salıyor. Ama bir ağırlık yardımı ile üç dört saat kadar daha bekleteceğim. İyice suyunu süzsün. Onun için bir tabak üzerine kapattım. Ve ağırlık olabilecek bir kavanozumu da üzerine e, koydum. Ve üç dört saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Şu an e, benim çökeleğim dinlendi arkadaşlar. Üzerinden ağırlıkları kaldırıp yavaş yavaş son aşamalarını da göstereyim sizlere. Ve arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel suyunu saldı. Elinizi değdirdiğiniz zaman elinize ıslaklık gelmiyor. Hafif bir nemli bırakıyor elinizi. Şöyle bir kaseye aldım çökeleğimi. Şu an peynir gibi kalıp aldı ama çökelek bu. Tabi isterseniz peynir de yapabilirsiniz ama çökelek yapımına daha uygun arkadaşlar bu tarif. Çünkü çabucak dağılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle üzerine bir miktar tuz ilavesi yapıp elimle ovuşturarak kendi kıvamını almasını sağlayacağım. Dediğim gibi günlük taze sütle yapılınca, üzerinden yağı da alınmayınca yağlı bir e, çökeleğe sahip oluyorsunuz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka evinizde siz de deneyin. En azından içine ne katıldığını, nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Daha gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bu yapmış olduğumuz çökeleğimizi ister böreklerinizde de kullanabilirsiniz, ister kahvaltılıklarınızda da hazırlayabilirsiniz. Ben şu anda bir kase kadar kahvaltılık için hazırlayacağım. Geri kalanını dolap poşetlerine doldurup derin dondurucuya kaldıracağım. Gerektikçe kullanacağım. Dediğim gibi börekler de çok lezzetli oluyor.
Ve şu anda çökeleğim hazır arkadaşlar. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Şu an kahvaltı için ufak bir e, tabak aldım. Ve birkaç kaşık tabağıma ilave edip kahvaltı için nasıl servis yaptığımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu çökeleği zeytinyağıyla çok yakıştırıyorum ben. Siz de yaparsanız mutlaka böyle de hazırlayın. Tabağıma aldım, çökeleğin üzerine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Organik doğal zeytinyağı arkadaşlar. Bu arada siz de zeytinyağı sipariş vermek isterseniz bizden yardımcı oluruz. Instagram adresimizden et hamur teknesinden yardım alabilirsiniz. Ve şu anda çökeleğimiz servisi hazır. Deneyip e, tarifimi beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.